Arkadaşlar, şimdi bir arkadaşımız dedi 5 yıl, zaman çabuk geçiyor, 8 yıl geçmiş.
Tam hesaplayamamış olabilirim.
8 yıl geçmiş. Aslında buradaki organizasyon tohumları o zaman atıldı diye düşünüyorum. Şu anda sayabildiğim kadarıyla 5 arkadaşımız galiba o workshop'a da katılmıştı. Dolayısıyla oradan gelen bir ruhla diyeceğim, tanışıklıkla, işte Poli'yi de orada tanıdık hepimiz. Ve hiç bağlarımız zaten kopmadı. Biz de yazışıyorduk. Ruşen de zaten her zaman için diyalog halindeydi. Ve sonuçta bu workshop büyük bir özveriyle ve istekle tabii ki. Sadece özveri olmuyor. Eğer ruhunuzu katmadığınız takdirde ona bir özel anlam katmıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Dolayısıyla burada bu projenin mimarları şimdi Hülya Yazıcı hem mekanı açmış olması açısından hem de kendisi katılımcı bir sanatçı olması açısından çok değerli. Tabii ki Ruşen en başından, hatta sadece sergi organizasyonu değil, serginin gerisindeki birçok şeyin de organizatörü diye söylüyorum. Ruşen'in bahsettiği işte Rıfkı arkadaşımız olsun, diğer sponsor Mehdi arkadaşımız olsun, bütün bunlar çok büyük katkı yaptı. Biz katılımcı sanatçılardık, biz bunları yaptık. Ve yani bu boyutta da kendimizi mutlu hissettik bu ailenin içerisinde. Teşekkür ediyorum.
Bir cümle daha ekleyeceğim. Biz eğer bir şey olmasaydı, bir şey olmasaydı bu resimleri yapamazdık. En önemli şey ne? Boya. Bize bu desteği veren değerli sponsorumuz Mehdi Bey'e çok teşekkür ederim.
Latest, we are closing now. As you know, the art exhibition, the history of the art exhibitions, 8 years ago it's starting. And for 8 years ago, time to time we are getting bigger. And our artists always are respect to our art exhibition. And they are coming to Turkey. Thanks again for their attendance. It's a great pleasure for us. Also, we got a great pleasure for our art sponsor, especially the color sponsor. Thanks for Mehdi Bey. Your support is very important for us. Thanks for again all attendings and all of the artists. Thanks, and we are inviting you again for next year. Thank you for